Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber otobüs oyunu, yani bus oyunu oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım diyor, diyorum ben. Benzinimiz zaten yüzde yüz full. Başla. Şimdi ım, auto olsun. Tamam. Böyle iyi. Tamamdır. Başlayalım o zaman. Yolcularımızı alıp şehirler arası otobüs galiba bu. Yok. Şehirler arası değil galiba. Ne bileyim işte ben. Evet. Yolcularımızı almamız lazım. Şuradalar. Yavaş, tamam. Kapıyı açalım. Doğru düzgün pozisyon almamız lazım. Yukarıdan şöyle. Tamamdır. İlerle. Aman yolculara çarpacağız. Aha, çarptık. Lan yolcular öldü. Lan yolcular yok. E yolculara çarptık diye yolcular yok. Şuna bak. Hı, geliyorlar, tamam. Binin sayın yolcularımız. Evet. yirmi yolcu daha lazım. Hadi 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 hızlı gelin. on altı yolcu. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz de gelsin hadi. sekiz, on üç, şu an on üç, on iki. Sen de otur bakayım. on iki ve on, dokuz, sekiz, sekiz, yedi, altı, beş, hadi beş, tamam beş, dört, üç, iki, bir ve sen de sonuncusun. sıfır. Otur hadi. sıfır. Kapat her yeri. Tamamdır. Şimdi gidiyoruz. Kamerayı, kamera açısı şöyle dursun. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi benim şuraya dönmem lazım. O yüzden şöyle.
Bebeğin yanına duyarsan şey yap da ben iki dakika şunu.
Tamam. İlerleyelim. İlerleyelim hızlıca. Oğlum ya üf. Şöyle. Tamamdır. Farları falan yakmayacağım hiç ya. Umut bağırma. Tamam. Hızlıca girelim. Lan. Tamamdır. Dön. Otobüs kaldı lan. Burada kaldık. Dur. Hadi çıkak. Şöyle. Kalmayız da yani. Orada az bir şey durdu. Heh, tamamdır. Şuradan döneceğiz biz. Şöyle geçelim.
Kornaya çalıyorum. Korna çalıyorum, yine duymuyorlar. Şuradan geçeyim o zaman ben de. Umarım araba gelmez. Hayır hayır hayır. Abla ne yapıyorsun?
Ne?
Ne güzel hıp hızlı gidiyorduk ya.
Ne?
Umut bağırmayın.
Ne? Ne?
Bağırmayın.
Dört, he? Ne de?
yüz kırk dört kilometre kare kaldı galiba. Burada yüz kırk dört diyor. G P S diyor. <laughs> Suna'nın sesi. Küçük kardeşim. Ben geçeyim dur. Dur ben geçeyim. <gasps> Oğlum otobüs dönmedi. Dönmedi. Benzinimiz var zaten. Ya üf. Önüme araba geçince sinir oluyor. <gasps> Ya abi ya. Sürekli dönmüyor.
Şehire geldik. Az kaldı. Tamam. Beklediğin için teşekkürler abla. Normalde beklemiyorlar. Az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Geldik. Lan. Otogar nerede? Şuradaymış. Yanlış yön. Yanlış yöne girdim. Şöyle dönecekmişiz. Yağmur yağdı. Biz geldik bile ama. Tamamdır. Kamera açısını değiştirdim. İnebilirsiniz. Oğlum oha. Şuna bakın. İniyorlar, geri biniyorlar. Otobüsün şurasından çıkıyorlar. Oha lan. Çok saçma. Baksanıza. Otobüsten iniyorlar. Bir bakıyoruz. Geri biniyorlar, arkadan çıkıyorlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sizlerle beraber otobüs oyunu oynadık. Birinci bölümde, ikinci bölümde gelecektir elbette. Ama siz isterseniz tabii ki. Neyse hoşça kalın, bay bay. Bugünlük bu kadar. Bay bay.